Aynur Vergili'ye bir çiçek gönderin. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun, yüreğine sağlık diyoruz.
Merhabalar. Bülent Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Aday açıklaması mı yapıyor, yemek mi veriyor diyorlar.
Az sonra.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba. Ben Bülent Karagöz ve memleket gibi diyerek memleketi anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Aynur Vergili. İyi Partili, aslında İyi Parti'ye gönül vermiş, Meral Akşener'e gönülden bağlanmış ve hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan bugüne kadar partisi adına, Meral Akşener adına inandığı dava uğruna çalışmalarına devam ediyor. Aynur Vergili hem bir iş kadını hem de siyasete yakından ilgi duyuyor. Aslında siyaset yapmayı bir amaç uğruna yaptığını biliyorum. Çünkü kendisiyle uzun zamandır tanışıyoruz, konuşuyoruz ve memleketini sevdiğini, bir vatansever olduğunu biliyorum. Kentimizin tanınmış ve renkli kişiliklerinden, kimliklerinden Aynur Vergili. Onun hakkında pek çok haber de yaptık, onunla söyleşiler de yaptık. Gözünü budaktan sakınmayan, topuklu efe dedikleri cinsten bir kadın arkadaşımız. Siyaseti dediğim gibi seviyor, siyaseti de memleketi için yapmak istiyor. Zaten öyle de yapıyor. Parti içerisinde çeşitli tartışmalar yaşansa da o İyi Partili bir vatansever. Dün bir yemek verdi ve bu yemekte çok ilginç sahneler, güzel sahneler, samimi sahneler de yaşandı. Partiyle ilgisi yok dediler, İyi Parti ile örgütle bir alakası yok dendi yemeğin. E zaten o da öyle bir şey düşünmemişti. Kendisi İyi Parti'ye onun üye yaptığı insanlarla birlikte bir kaynaşma yemeği diyebiliriz. Öyle bir yemek düşünmüştü ancak lafı ağzından kaçırdı ve bir yola çıkıyorum dedi. Açık ve net bir şekilde ben vekil adayıyım demedi ama vekil adayı olacağını biraz örtülü de olsa ima etti. Aslında bu bir vekil adaylığı ilanıydı bana göre. İyi Parti'den katılan isimler arasında Güner Çiçekli vardı, Mehmet Candemir yoktu, Mehmet Candemir'in dayısı vardı. Pek çok isim vardı ama dikkat çeken isimlerden bir tanesi de Fevzi Canbaz'dı. Fevzi Canbaz, İyi Parti Körfez'in aynı zamanda da Büyükşehir'in grup başkan vekili ve Körfez'de de hatırı sayılır bir isim. Selam olsun buradan Fevzi Canbaz'a. Seviyoruz Fevzi Canbaz'ı. Dobra dobra konuşan, O da yurtsever bir arkadaşımız. Güner Çiçekçi de aynı şekilde. Ancak Şanbaz Yıldız ve Mehmet Candemir ve yeni il başkanı Nusret Acur'un bu, bu yemeğe, bu davete katılmadığını gördük. Nedendir bilmeyiz. İşleri olabilir, güçleri olabilir. Ancak tabii her şeye rağmen Aynur Vergili aslında bu dar kapsamlı toplantıyı yaparak bir anlamda gövde gösterisi yaptı. Oldukça yoğun bir ilgi vardı. Aynur Vergili'ye teveccüh vardı ve program da aslında dolu doluydu. Program dolu doluydu. Zeybek gösterisinden tutun çok iyi bir sanatçı vardı. Gerçekten sesi çok güzeldi ve söylediği türkülerde, söylediği şarkılarda dinlenecek nitelikteydi. Halaylar çekildi bunun yanında ve hiç sanki S T K toplantısıymış gibi bütün S T K'lar, Körfez'in ileri gelenleri oradaydı. Kimler vardı bakıyoruz. Körfez'de çok sevilen bir isim, herkesin tarafından sevilen bir isim. Özel Körfez'im Eğitim Kurumları Genel Müdürü Azmi Cihat Hatipoğlu ve zaten o da kendisi bir eğitimci. Seviliyor, sayılıyor, saygın isimlerden. Yine Kocaeli Çukurovalılar Dernek Başkanı Erdoğan Davut'un orada olduğunu gördük. Kocaeli Ahlatlılar Derneği Başkanı Ekrem Yıldırım oradaydı. Kocaeli Tokatlılar Derneği Başkanı Turan Şahin, Kocaeli Yozgatlar Derneği Başkanı Salih Ata, Milyol Körfez İlçe Başkanı Sümmani Yaşlık, Kocaeli Niğdeliler Derneği Başkanı Cumali Bozok, Kocaeli Erzurum Aşkaleler, Aşkaleliler Derneği Başkanı Zülküf Ata, Kayıl Vakfı Başkanı Mehmet Irak, İyi Parti Büyükşehir Grup Başkan Vekili Fevzi Canbaz, Körfez Yarımcalılar Dernek Başkanı Atakan Yavuz, Memleket Partisi Körfez İlçe Başkanı Şuayb Yağar, İyi Parti Kocaeli İl Yöneticisi Güner Çiçekli, Kocaeli Türk Ocakları Başkanı Mustafa Arha, İyi Parti Körfez Belediye Meclis Üyesi Ender Oğuz ve çok sayıda da vatandaş katıldı. Bu vatandaşlarımızın çoğu Aynur Vergili'nin İyi Parti'ye üye yaptığı isimler. Evet, dar kapsamlı düşünülmüştü. Dar kapsamlı bir toplantının bu kadar yoğun ilgi görmesi aslında çok dikkat çekici. Aynur Vergili'nin Körfez'de bir yeri var. İyi Parti'de bir yeri var. Her ne kadar parti içerisinde rekabet olacak elbette. İnsanlar birbirleriyle yarışacaklar. Parti içi rekabet iyidir ve parti içerisinde rekabetin olması da partiyi geliştirir, yükseltir, büyütür. Aynur Vergili'nin toplantısına dikkat çekici bir unsur daha vardı. Meral Akşener'in bir çiçek gönderdiği görüldü. Bu da hafife alınacak bir şey değildir. Meral Akşener'in çiçek göndermesi demek Aynur Vergili'nin ciddiye alındığını gösterir genel merkezde. Evet, davete katılmasa da çiçek göndermesi aynı zamanda bir incelik. Zaten Aynur Vergili de Meral Akşener'e bu konuda teşekkürlerini iletti. Başından sonuna kadar programı sunan Ali Çınar arkadaşımız Hakikaten en içten duygularıyla, en içten cümleleriyle ve en içten tavırlarıyla programı sundu. Oradaki herkes kadar Aynur Vergili'yi seviyor. Belki de biraz daha fazla seviyor. Mustafa Eranil'i unutmadı. Beni siyasete dahil eden isim diye bahsetti. Ne güzel bir şey. Birbirini insanların sevmesi güzel, iyi ve doğru olan da bu belki. Aynur Vergili konuşmasında bir çarıkla kurulan Cumhuriyet'ten bahsetti. Hakikaten Cumhuriyeti seven bir kadın. Hakikaten o günleri her konuştuğumuzda duygu yüklenen bir kadın arkadaşımız, yurtsever bir kadın arkadaşımız ve Aynur Vergili'nin çıktığı bu yolda ona başarılar diliyoruz. Artık Aynur Vergili milletvekili adayı diyebiliriz. O milletvekili olduğu takdirde Körfez kazanır, İyi Parti kazanır, Kocaeli kazanır. İnsanlar her aradıklarında ulaşabilecekleri nitelikli bir ablasını, bir annesi mecliste bulabilirler. Ama topuklu Efe cinsinden yeri ve zamanı geldiği, geldiğinde ayakkabısını çıkartıp topuklarıyla adam dövebilecek kadar da cesur birisi. O yüzden ona saygı duyuyoruz ve seviyoruz Aynur Vergili'yi. Dobra dobra, mert, vatanını, milletini seven bir arkadaşımız. Her ne kadar dünyaya aynı pencereden bakmasak da, farklı siyasi, farklı siyasi yapılardan olsak da Aynur Vergili gibi davasına inanmış arkadaşlara her zaman saygımız vardır. Ve çıktığı bu yolda tekrar başarılar diliyorum. Dediğim gibi İyi Parti kazanır, Körfez kazanır, Türkiye kazanır. Aynur Vergili gibi isimlere İyi Parti'de ihtiyaç var ve en önemlisi de bu insanların harcanmaması gerekir. Hakikaten baktığımızda İyi Parti'nin Körfez örgütü Aynur Vergili gibi, Züleyha Çalık gibi, Ayşegül Dinç gibi pek çok kadın arkadaşın omuzlarında yükseldi ve bugünlere geldi. Eğer Türkiye'de örnek gösteriliyorsa Körfez örgütü bu arkadaşlarımızın sayesindedir. Bu insanların sayesindedir. İnandılar, inançlılar, yollarına devam ediyorlar. Her ne kadar şimdi farklı kulvarlarda olsalar bile ortak bir emekte harcadılar. Bunu biliyoruz ve diyoruz ki bu kadınların hiçbir tanesi, ismini saymadığım pek çok isim de var tabii, pek çok insan da var. Bu insanların hiçbir tanesi kenara, köşeye atılacak insanlar değiller. İyi Parti eğer büyümeye devam etmek istiyorsa, yürümeye devam etmek istiyorsa, bir iktidar iddiası varsa parti emekçilerini asla bir kenara atmamalı ve Aynur Vergili gibi arkadaşları da değerlendirmelidir. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, İyi Parti kazanır, Körfez kazanır ve Türkiye kazanır. Aynur Vergili gibi isimlerin vekil olduğu takdirde. Tabii Şanbaz Yıldız da vekil olmayı istiyor. Vekil olmak isteyen başka arkadaşlar da var. Fevzi Canbaz da istiyor tabii elbette. Herkes bekliyor. Keşke hepsi vekil olabilse. Keşke hepsi Millet Meclisi'nde Kocaeli'yi temsil edebilse. Tabii bu bir yarış. Bu yarıştan kim galip gelecek biz bilemeyiz ama kim olursa olsun önemli olan yurtsever, vatansever duygularla tam bağımsızlığa olan inancıyla hareket etmeli. Ben şahsen Aynur Vergili'ye bu yönden güveniyorum ve inanıyorum. Programda Aynur Vergili konuştu, halaylar çekildi ve güzel anlar yaşandı. Dar kapsamlısı buysa geniş kapsamlı toplantısı kim bilir nasıl olur. İnsanlar girerken sarıldılar, giderken sarıldılar. Aynur Vergili'ye bir sevgi seline dönüştü bu toplantı. Dedim ya, dar kapsamlısı bu ise geniş kapsamlısı nasıl olur kim bilir. Evet, Aynur Vergili Körfez'in bir değeri olduğunu, İyi Parti'nin bir değeri olduğunu bu toplantıyla, programla ispatlamış oldu. Zaten biz biliyorduk ama herkes gördü böylelikle. Bana çorba bırakma hocam.
Vallahi şimdi söze nasıl başlayacağımı bilemiyorum. Ben bugün böyle bir atmosfer beklemiyordum açıkçası, doğru söyleyeyim. Öncelikle selamlamadan önce hepinize buraya icap ettiğiniz için çok teşekkür etmekle birlikte hakkınızı helal edin lütfen. Bir telefonla buraya geldiniz. Beni çok mahcup ettiniz, çok mutlu ettiniz, çok duygulandım. Böyle bir katılım açıkçası gerçekten beklemiyordum. Çok teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin sevgili dostlarım, sevgili abilerim, kardeşlerim, ablalarım. Çok teşekkür ederim. Evet, e, Ali Çınar Bey'in de bahsettiği gibi bundan bir yirmi gün önce kandil münasebetiyle bir yemek düzenlemek için e, bir istişare yaptık ama devamında ben şöyle bir şey düşündüm. on yedi yıldır Körfez'de yaşıyorum. Buraya on yedi yıl önce geldim ve ticaret yapmak için geldim. Bu yıllar içerisinde çokça dostlar, arkadaşlar, abiler, ablalar edindim. Şu anda hem ticaret hem siyaset yapmaktayım. Hepinizin bildiği gibi. Beni siyasete ilk kazandıran sevgili Mustafa Eranil'dir. Bizim gazete. Kendisi burada şu anda. Kendisine çok teşekkür ediyorum. on yedi yıldır Körfez'de yaşıyorum ve bugün burada sizlerle bu atmosferi yaşayabiliyorsam, sizlerle bu duyguyu paylaşabiliyorsam ve ben bir yola çıkabiliyorsam, inanın ki bu cesareti sizlerden alıyorum. Bana bir konuşma metni tutuşturdular şu an. Ben buradaki herkesi ailem gibi görüyorum. Hepiniz ayrı ayrı abilerim, Kardeşlerim, ablalarım, canlarımsınız. İnsan ailesiyle konuşurken kağıda yazıp konuşur mu? Ben bütün samimiyetimle size çok teşekkür ediyorum. Kocaeli Körfez ilçesinde on yedi yıldır yaşayan biri olarak Körfez'in güzel insanlarının her daim en iyisini, en güzelini, en refahını yaşamasını istedim. Ben sizin bir kardeşinizim. Beni buraya bu şekilde cesaretlendiren sizlersiniz. Hepiniz bana abi oldunuz, abla oldunuz, kardeş oldunuz, yoldaş oldunuz. Hepinizin ayrı ayrı bende emeği var. Öncelikle hepinize bu emeklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Eğer bugün cesaret edip bir yola çıktıysam bunun yegane, yegane sebebi sizlersiniz. Allah tekrar tekrar sizlerden razı olsun. Sevgili kardeşlerim, ablalarım, on yedi yıldır dediğim gibi Körfez'deyim. Kocaeli genelinde, Körfez'de, tüm Türkiye'de olduğu gibi hepimizin sorunları var biliyoruz. Ama biz öyle bir milletiz ki, öyle güçlüyüz, öyle samimiyiz, öyle duygulu, öyle vatansever insanlarız ki bizim için ekonomi bozukmuş, sorunlar varmış, önemli mi? Bir çarıkla bu memleketi sınırlarını çizen, açlıkla, yoklukla, sefaletle cumhuriyet ilan eden şu Türk milletinin var mı ki önünde başka bir engel? Her şey gelir geçer. İnşallah temiz niyetli kardeşlerim, iyi niyetli kardeşlerim var siyasette. Bu kardeşlerimin sizler için, Allah hakkı için, he, hakkını helal etmek için çıktığı yollar var. Güzel kardeşlerim inşallah siyasette millete hizmet adına iyi niyetli bir şeyler yaparlar. Hep birlikte el ele vererek inşallah Türkiye'nin en güzel hale gelmesi için çalışırız. Şu an burada bu salonda İyi Parti siyaset yapıyorum biliyorsunuz. Bir telefonumla veya bir ricamla T C'sini verip üye olan dostlarım var. on yedi yıldır abim dediğim insanlar var. Ben çok mutluyum şu an, duygularımı nasıl anlatacağım, nasıl ifade edeceğim bilemiyorum ama ben bir yola çıkıyorum siyasette. Az çok hepiniz dediğim gibi hemen hemen hepiniz bunu biliyorsunuz. Niyetim şudur. Öncelikle hepinizin haklarını helal etmesi adına bir çalışma yapmak. Öncelikle Körfez insanının bir telefonla bana ulaşabildiği bir kardeşiniz olabilmek istiyorum. Ben bu yola çıktığımda hepinizi yine yanımda göreceğimi biliyorum, buna eminim. Hepiniz de şunu bilin, sizin kardeşiniz, ben sizin kız kardeşinizim, evladınızım, bir telefon kadar yakınım, sizler de benim ailemsiniz. Allah'ın izniyle önümüzdeki seçimlerde bir niyetim var, düşüncem var. Bugün burada açıklamamak üzere aslında.
Toplanmıştık. Ee, bu açıklamayı bir ay sonra yapacağım. Önümüzdeki bir ay sonra tekrar bir toplantı daha geniş, daha büyük bir salonda yapacağız. Sizlere layık olabilmek, Kocaeli'ne, Kocaeli'nin insanlarına, aileme en iyi şekilde hizmet edebilmek için ben bir yola çıkıyorum. Dualarınızı istiyorum, haklarınızı helal edin, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ederim, sağ olasınız. Evet, teşekkür ederim Ali Bey. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Haklarınızı helal edin. Güzel bir Kocaeli, güzel bir Körfez, güzel bir Türkiye için el ele verelim, dost kalalım, önce insan olalım, gerisi her zaman aşılır. Çok teşekkür ederim, sağ olasınız.
Dur, dur. Evet, kağıdı bir kenara bıraktı, güzel duygularıyla hitap etti. Güzel de bir alkışla geldi. Şimdi, evet bu akşam burada siyaset olmayacaktı, olmadı da. Ama genel merkezden Aynur Hanım'ı aradılar, o kadar olsun. Dediler ki bu akşam da genel başkanımız sizinle beraber olmak isterdi. Ama olamıyor. Olamamasına rağmen o güzel yürek demiş ki Aynur Vergili'ye bir çiçek gönderin. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun, yüreğine sağlık diyoruz. Başkan Aynur Hanım, E Y T Başkanımız Hakan Çağlayan Bey aramızda, hoş gelmişler. Bir de Kocaeli Gaziantep'ler Dernek Başkanım Mustafa Dağlı Beyefendi aramızda. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Aynur Hanım kulağıma diyor ki bir şey söylemek istiyorum. Sen söyle, istediğini söyle.
Evet, heyecandan olsa gerek. Buradan genel başkanımdan çok özür diliyorum. Gerçekten ya ben burada böyle bir atmosfer görünce çok heyecanlandım, itiraf edeyim. Ee, genel başkanım e, Türkiye'nin umudu olmak için cesur yüreğiyle, e, gözü kara bir şekilde bir ana olarak bu memlekete umut olmak istedi. Karanlık günleri aydınlatmak istedi. Canla başla çalışıyor, ter akıtıyor. Hepimiz için, çocuklarımız için, geleceğimiz için çalışıyor. Bizler de onun izindeyiz. Allah'ın izniyle inşallah önümüzdeki günlerde Genel Başkanımızın ve partili tüm arkadaşlarımızın emekleri ve çabalarıyla en iyi şeyleri başaracağımıza inanıyorum. Genel Başkanıma nazik jesti için kendisine ben davetiye göndermiştim. Ee, özel kalemi bana dönüp e, katılamayabileceğini ama ileteceğini söylemişti. Çok duygulandım bu çelengi görünce de. Buradan Genel Başkanıma, Türkiye'nin umudu olan Türk anaya, o merhametiyle, o cesaretiyle bizlere umut veren, biz kadınları siyasette var olmak için cesaretlendiren Sayın Genel Başkanım Meral Akşener'e kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum, selamlarımı gönderiyorum, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Tekrar hayırlı akşamlar dostlarım. Artık ben gidiyorum.
Dur Aynur Hanım, dur. Dur. Bakın burada S T K başkanlarımız var. Onlar benim çok değerli dostlarım, abilerim. Dediler ki, evet siyasi bir ortam yok. Olsa bile geliriz dediler. Aha yüzlerine söylüyorum. Değil mi başkanım? Olsa bile geliriz dediler. O yüzden üye yaptığınız İyi Partililer, bundan sonra yapacağınız İyi Partililer ve İyi Parti'nin en iyileri bu akşam burada. Ben şöyle diyorum ki bomba gibi bir alkış istiyorum. Yüreğinize sağlık. Sağ olun, var olun. Buyur Aynur Hanım. Buyurun. Ve şimdi gecemiz başlıyor. Hazır mıyız? Hazır. Ben